Merhabalar. Türkiye'den Etsy'de dijital ürünler satmak istiyorsunuz ama nereden başlasam diye düşünüyorsunuz, değil mi? O zaman tam aradığınız yerdesiniz. Öyle hızlı zengin olma vaatlerini falan bir kenara bırakalım. Şimdi iki bin yirmi beş yılı için gerçekçi, ayakları yere basan ve en önemlisi de yasal bir yol haritasını beraber adım adım çizeceğiz. Tamam, hadi en baştan şu büyük yanılgıyı bir düzeltelim. İnternette sürekli duyduğumuz o meşhur pasif gelir efsanesi var ya, işte o bu işin gerçeğini tam olarak yansıtmıyor. Bu öyle arkanıza yaslanıp paranın akmasını bekleyeceğiniz bir model değil. Tam tersi, işin bütün sırrı en başta, yani ön tarafta yoğun bir emek harcamaktan geçiyor. Peki bu kadar yoğun bir emeğe değer mi? Cevap: kesinlikle evet. Çünkü o emeğin karşılığında sizi bekleyen potansiyel gerçekten devasa. Bakın, Etsy'de doksan bir buçuk milyondan fazla aktif alıcıdan bahsediyoruz. Bu ne demek biliyor musunuz? Doğru ürünü doğru kitleyle buluşturduğunuz anda bir kere tasarladığınız o dijital dosyayı binlerce, hatta on binlerce kez satma potansiyeliniz var demek. Önümüzdeki birkaç dakika boyunca yol haritamız bu şekilde olacak. Önce şu pasif gelir efsanesini bir yıkacağız. Sonra ne satabiliriz, karlı nişler neler, onlara bakacağız. Nasıl özgün bir değer yaratırız, onu konuşacağız. Etsy algoritmasında nasıl öne çıkarız, onu göreceğiz. Ve son olarak Türkiye için en ama en kritik konuya, yani yasal ve finansal adımlara odaklanacağız. Evet, ilk bölümümüz pasif gelir efsanesi. Çünkü bu işte başarının ilk adımı zihniyeti doğru ayarlamaktan geçiyor. İşte modelin asıl adı tam olarak bu. Ön yüklemeli emek. Yani siz zamanınızı ve enerjinizi ürün kargolamaya değil, pazar araştırmasına, iyi bir tasarıma ve etkili bir pazarlamaya yatırıyorsunuz. Bu ilk yoğun çalışmayı hakkıyla yaptıktan sonra ürününüz siz uyurken bile satılabilen, ölçeklenebilir bir gelire dönüşüyor. Bütün olay bu aslında. Ve geldik en heyecanlı, en keyifli kısma. Bu devasa pazarda ne satmalıyız? iki bin yirmi beş için en parlak, en karlı nişler hangileri olabilir? Şimdi gelin şu tabloya beraber bir bakalım. Fırsatları stratejik olarak analiz etmek çok ama çok önemli. Mesela basılabilir duvar sanatına bir bakın. Rekabet tavan yapmış durumda, bu da doğal olarak kâr marjını düşürüyor. Ama öte yandan web sitesi şablonları gibi daha teknik bilgi gerektiren alanlarda rekabet daha az ve karlılık potansiyeli çok daha yüksek. Bu tablo enerjinizi nereye harcamanız gerektiğini size net bir şekilde gösteriyor aslında. Peki bu kadar rekabetin içinden nasıl sıyrılacağız? Cevap aslında çok basit. Hiper nişleşme. Yani büyük bir okyanusta küçük bir balık olmaya çalışmak yerine küçük bir göletin en büyük balığı olmayı hedefleyin. Dijital planlayıcı satmayın. Doktora öğrencileri için tez planlayıcısı satın. Sosyal medya şablonu değil, emlakçılar için lüks Reels şablonları satın. Çok belirli bir soruna odaklanın ve o küçük kitlenin vazgeçilmez çözümü olun.
Harika bir niş bulduk diyelim. Peki şimdi sırada ne var? O fikri insanların para verip "evet, buna ihtiyacım var" diyeceği yüksek kaliteli bir dijital ürüne dönüştürmek var. Şimdi burası gerçekten dikkat etmeniz gereken çok önemli bir nokta. Etsy'nin ruhu özgünlük üzerine kurulu. Yani başka bir yerden aldığınız hazır grafikleri, şablonları öylece kopyala yapıştır yapıp satamazsınız. Bu, dükkanınızın kapanmasına bile yol açabilir. Amaç ne peki? Hazır elementleri birer tuğla gibi düşünün, onlara kendi yorumunuzu, kendi tasarımınızı katıp yepyeni, özgün bir şey inşa etmektir. İşte bu soru. Bu soru birçok yeni satıcının farkında bile olmadan düştüğü çok tehlikeli bir tuzağı ortaya çıkarıyor. Evet, Canva harika bir araç, buna şüphe yok ama bilmeniz gereken ölümcül bir detay var. Senaryo çok basit ama sonucu bir o kadar yıkıcı. Siz kendi pro hesabınızda harika bir şablon tasarlıyorsunuz. Müşteri bunu satın alıyor, kendi ücretsiz Canva hesabıyla açıyor ve bir de ne görsün, her yerde kocaman filigranlar. Şablonu kullanabilmek için ya ekstradan para ödemek zorunda ya da her şeyi baştan değiştirmek. Sonuç ne oluyor? Tabii ki kötü bir yorum ve para iadesi talebi. Unutmayın, en güvenli, en temiz yol sattığınız şablonlarda sadece ve sadece ücretsiz elementleri kullanmaktır. Karşımıza çıkan bir diğer teknik konu da Etsy'nin şu meşhur yirmi megabaytlık dosya yükleme limiti. Özellikle yüksek çözünürlüklü tasarımlar yapıyorsanız bu limiti aşmanız çok kolay. Peki bu bir sorun mu? Hayır, tam tersi. Bu, markanızı ne kadar profesyonel gösterebileceğiniz için harika bir fırsat. İşte bu, bir problemi fırsata çevirmenin en şık yolu. Asıl büyük dosyalarınızı Google Drive gibi bir bulut depolama servisine yükleyin. Etsy'ye ise içinde o dosyaların indirme linklerinin olduğu markanıza özel tasarlanmış profesyonel bir P D F dosyası yükleyin. Hatta bu P D F'in içine bir teşekkür notu, kullanım talimatları, belki bir sonraki alışverişi için küçük bir indirim kodu ekleyin. Böylece teknik bir zorunluluğu müşteri sadakat yaratan müthiş bir deneyime dönüştürmüş olursunuz. Harika bir ürünümüz var. Teslimat sürecimiz son derece profesyonel. Ama kimse ürünümüzü görmezse bunların ne anlamı var, değil mi? İşte şimdi sıra geldi müşterilerin bizi bulmasını sağlamaya. Hadi Etsy S E O'sunun yani arama motoru optimizasyonunun sırlarını çözelim. Bu slide aslında her şeyi özetliyor. Eskiden işe yarayan o anahtar kelimeleri ard arda sıralama taktiği var ya, o artık öldü. Bu müşterinin gözünde spam gibi duruyor ve kimse tıklamak istemiyor. Yeni kural çok basit. Önce insan, sonra makine. Başlığınızın ilk kısmı bir insanın okuyup anlayacağı kadar net ve çekici olmalı. Sonrasına ise algoritmanın sizi bulması için diğer önemli anahtar kelimeleri ekleyebilirsiniz.
Etsy'nin size verdiği o on üç etiket hakkı, dükkanınızın ücretsiz reklam yakıtı gibidir. Hepsini sonuna kadar kullanmalısınız. Ama sanat gibi milyonlarca sonuç çıkaran tek kelimelik etiketlerle bu hakkınızı boşa harcamayın. Onun yerine minimalist botanik çizim gibi alıcının aklından geçeni tam olarak yansıtan uzun ve spesifik etiketler kullanın. Unutmayın, amacınız herkese ulaşmak değil, doğru kişiye ulaşmak.
Ve şimdi belki de bu analizin en kritik, en hayati bölümüne geldik. Türkiye'den satış yapıyorsanız bu işin uzun ömürlü ve sürdürülebilir olması için yasal ve finansal adımları doğru atmak zorundasınız. Bakın, bu kısım bir tercih değil, bir zorunluluk.
Kural çok net ve basit. Türkiye'de yaşıyorsanız ve Etsy'den tek bir kuruş bile kazanıyorsanız bu ticari bir gelirdir ve devlete beyan edilmek zorundadır. Bu adımı atlarsanız birkaç yıl sonra kapınıza gelebilecek ağır vergi cezalarıyla bütün emeğinizin boşa gitme riski var.
Neyse ki gözünüz korkmasın, yasal olarak ilerlemek için önünüzde iki tane çok net yol var. Eğer yeni başlıyorsanız ve yıllık cironuzun şimdiki rakamlarla yaklaşık bir nokta altı milyon lirayı aşmayacağını düşünüyorsanız, esnaf muafiyeti mükemmel bir başlangıç. Tek bir belge alıyorsunuz, ticari bir banka hesabı açıyorsunuz ve banka gelen paradan yüzde dört vergiyi otomatik olarak kesip devlete ödüyor. Siz hiçbir şeyle uğraşmıyorsunuz. Ama eğer hedefleriniz daha büyükse, o zaman şahıs şirketi kurmak daha mantıklı. Evet, gelir vergisi oranınız artıyor ama K D V'den muaf oluyorsunuz ve işinizle ilgili giderleri vergiden düşebiliyorsunuz. Karar tamamen sizin hedeflerinize bağlı ama bu son adımı mutlaka bir mali müşavire danışarak atın.
Evet, her şeyi toparlayacak olursak işte sizin kişisel eylem planınız bu. bir. Çok spesifik bir niş belirleyin. iki. Gerçekten özgün ve değerli bir ürün yaratın. üç. Profesyonel bir marka kimliği oluşturun. dört. S E O'nuzu hem insanlar hem de algoritma için optimize edin. Ve beş. En ama en önemlisi ilk satışınızı yapmadan önce yasal adımlarınızı mutlaka atın. Bu analiz size yolu göstermek için bir rehberdi. Artık top tamamen sizde. O pasif gelir hayalini bir kenara bırakıp, ön yüklemeli emeğin ve ölçeklenebilir gelirin gücünü kullanarak kendi dijital imparatorluğunuzu kurmaya hazır mısınız? Fırsat orada, sizi bekliyor.